Mucize gibi, ben böyle bir şey görmedim. Bu ne böyle ya? Çocuğumun evini mahvetmişler bu hayvanlar. Nasıl yapacağım böyle? Hem de tikanlı tikanlı çağırırlar. Bu hayvanlar, Siz nasıl bunu getirdiniz, nasıl taşıdınız? İnsan bir hayvan değil de insan taşımış buraya ya. Yani kapat da bir daha girmesin ya, burayı boşaltan herhalde ben hiç ne yaparım ya kapanmıyor mu? kapanmıyor İki senedir oğlum iş için şehir dışına gitti benim de hiç haberim olmadı ben bu, bu ara burada değildim bu bir ay içinde buraya geldim. Baktım kargaları gördüm camdan yenilerini. Sonra anahtar istedim oğlumdan. Anahtarı kargoyla gönderdi. Anahtarı kapıyı açanda işte bu manzarayı gördüm. Bilmem kara kara düşünürüm işte nasıl temizleyeceğim bilmem. Kendileri de burada yok. Bilmem onu düşünürüm işte. Nasıl temizleyeceğim, nasıl bu çalıları, bu çöpleri çıkaracağım. Tül vardı önünde, o kargalar tülü yırtmış, içeri girmiş. Yuva yapmışlar. Civciv yani civciv büyütmüşler, civcivler uçmuş gitmiş. Bir geldik, baktık ki yuva. <laughs> Kocaman bir yuva.